Çocuklarımız mağdur. Bu konuda yardım istiyoruz. Bitti yani, bizim de başka derdimiz yok.
Ya bakın. Şimdi bakın. Yok, ortak kararda buluşmamız lazım. Şimdi yapılmasını istediğimiz şey Kemal Özalper'in önüne bir servis de gelecek.
Evet.
O servis veyahut da otobüs, belediyenin tahsis ettiği otobüs Abdülhamit Han okuluna götürecek. Akşam oradan geri getirecek.
Evet.
Okulun önünden alacak, okulun önüne bırakacak.
İsteğimiz sadece bu değil mi? Evet. Tamam. Başka konulara girersek bu iş çıkmaz.
Aynen. Yok, sadece konumuz bu.
Bir şey daha ekleyebilir miyiz?
Hanımefendi siz gelin.
Ya okula gittiğimizde bize öyle söyleyin.
Daha ekleyelim arkadaşlar. Biz Abdülhamit Han diyoruz ama Abdülhamit Han hangi okulsa fark biz Feyzullah'a gittiğimiz zaman da aynı devam
etmesi istiyoruz.
Hangi okul olursa olsun hanımefendi.
Evet, aynen.
Kemal Özalper'in çocuklarını Kemal Özalper'in önünden alacak.
Evet,
hangi okula gidecekse oraya gidecek ve Kemal Özalper'in önüne bırakacak.
Aynen, önünde bırakacak.
Okulun okuldaki eşyalarının, o eşyaların, sıraların, akıllı tahtaların götürüldüğü söylendi. Daha sonraları ise bize WhatsApp'tan gelen mesajlarda Feyzullah Taşkınsoy İlkokulu'na gönderileceği söylendi. Ondan sonra oradan vazgeçildi. Abdülhamit Han İlkokulu'na kayıtla oraya taşınacağı söylendi ama resmi bir yazı yok. Herhangi çocuklarımız pazartesi okullar açılacak. Herhangi bir resmi açıklama yok. Herhangi bir şey yok. Çocuklarımız mağdur. Bir de Zaviye Mahallesi'nden eğer Abdülhamit Han İlkokulu'ysa Özalper Mahallesi'ne gidecek araba yok. Yani şey yok. Otobüs güzergahı yok. Herhangi bir ulaşım aracı yok. Bir de o yetmemiş gibi Fahri Kayan'dan bir tane cadde üzerinde, Özalper'de cadde üzerinde bir şey iniyor. Yol iniyor. Orada trafik müthiş sıkışık. Bu da çocuklar bir de tek başına gidemezler. Bunun yazı var, kışı var, yağmuru var, çamuru var. Bunun için bana kalırsa eğer orası öneriliyorsa bir tane belediye otobüsleri Kemal Özalper İlkokulu'nun orada öğrencileri alıp ve velileriyle beraber o okula götürebilir, getirebilirler. Bir de öğrencilerimiz şu yönden mağdurlar. Son sınıf öğrencileri var. Şimdi öğleci yapılınca diğer sınavlara hazırlanıyorlar. Onlara hazırlanamıyorlar. Kimi öğrenciler de sabah okula gidince öğleden sonra özel okullar oluyor. Onlardan mahrum kalıyor. Bir de sınıflar acaba diyoruz 40-50 kişi mi olacak, 60 kişi mi olacak? Zaten 30 kişiyle sınıf mevcudunu siz düşünün. 30-40 kişi olursa, 50 kişi olursa da Öğrenim nasıl görünecek ben bayağı merak ediyorum.
Mağduruz. Bizim çocuklarımız hepsi bir yere verildi. Kimi özel idare, kimi Mustafa Kemal'e verildi. Kimi de Abdülhamit Han'a verildi. Ve iki çocuğu, üç çocuğu olanlar var. Hepsi nasıl gidecek siz bilirsiniz. Ben size soruyorum. Ne yapacağız? Biz buraya çare bulmaya geldik. Servis talep ediyoruz. Hem özel idare talep ediyoruz hem de Abdülhamit Han'a talep ediyoruz. Çünkü bunun yazı var, kışı var. Çocuklarımız nasıl gidecekler? Bebeği küçük olanlar var. Yani hepsi mağdur. Şimdi biz onları temsilen buradayız. Bize yardım etmeden de biz de burada gitmeyeceğiz. Burada kalıyoruz, bu kadar.